Şimdi ne yapalım?
Kapat. Sus lan.
Değil mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Korun. Ben oyun üretici yani. Bugün sizlerle birlikte devrime troll yapacağız arkadaşlar. Ne bileyim işte bomba atacağız. Molotof atacağız. Bir numarayı sustur ya. Devrim. Duyuyor musun? Tamam.
Lan Factory'e niye atlıyorsun ya? Fişek çıkmıyor, bir şey çıkmıyor.
<laughs> Şu biri sustur.
Anca drop inerse ona bana.
Pompalı.
Küfür etme lan yavşak. Sen. Kim diyor bir de? Ettin lan bir şey. Duymadım sanma.
Yaptıysan.
O zaman bana öyle geldi.
Devrim ne buldun lan?
Kale.
Pompalı. Sağlık çantası. Ay yazık.
Bir seviye çanta.
Yazık. Yazık devrime.
Vay be.
Bir kartda bulabilirsem ben daha bir şey istemem.
Bir seviye çanta buldum.
Ben üst seviye buldum. Ne yapıyorlar? Hoppa.
Bir numara Türk mü?
Yapma.
Devrim.
Kaskı olan var mı? Kask olun lan bana.
Mini 14 var burada. Bir de SKS var. Gelen alsın.
AKM bulmuş.
Güzel.
Bize ver bize. Önemli. Anlarsın ya. Sen biliyorsun.
Ver.
Hadi at bana.
Bana at bana.
Bana da at. Dur, ikisini de ben aldım. Dur al. Tamam, molotof da sende kalsın. Molotof da bende.
Yürü yürü gülme. Hadi buradan çıkar artık. Lootlandık.
Şu evleri de lootlayak, arabaya alıp gidelim.
Hani araba yok ki.
Garajda var.
Oğlum kapıyı kilitleme kilitleme.
O gitmedi.
Aç kapıyı Berat. Salak.
Evleri lootlayın kardeşlerim. Oha ne var lan orada?
<laughs>
Ya sus ya. Adam geliyor.
Devrim oradan çıkamazsın.
Adam geliyor. Ne yaptın ki?
<laughs> Yanıyor. <laughs> Ya bağırma.
Yanıyorsun Fuat abi.
Aa söndü. <laughs>
<laughs> Söndüğüne ki. Nerede lan o adam? Üst seviye kask. Aa vektör var bunun lootunda.
Bombayı at.
Tamam gel sen. Sana mı atayım?
Yok devrime gerizekalı.
Tamam baba.
Hop burada UMP var.
Söyle de dursun. Atayım ben. Nerede?
Neyse silahlarım iyi.
Nerede? Dur. Nerede?
AKM ben. Burada.
Uf.
Gerizekalı ne yapıyor?
<laughs> Kendimi bayıyor.
Benim de canım gitti. Ne vereyim onun yerine?
İstemiyoruz diyoruz, inadına veriyor.
Hah, bombayı bok ettin işte.
Bir şey olmaz, bir tane daha var.
Uzi mi? Tek Uzi. Oğlum. Ha. At bombayı.
Dur biraz.
Alın pompalı mermisi. Birazdan değil video.
Ha?
Gecikiyor video hadi. Şimdi.
Tamam bekle, nerede?
Üst katta.
Eve söyle de.
Üst katta.
Eve söyle.
Söylüyorum ama video durmuyor.
Bir dursun ya.
Yasemin çok güzel.
Ana!
<laughs> Bağırma.
Dur dur birazcık kurtarma. Biraz beklesin.
Devrim vazgeçeyim mi?
Oğlum benim canım çok kötü lan. Lan bana kit verin.
Devrim vazgeçeyim mi?
Vazgeç vazgeç.
<laughs>
Lan bana kit verin, geberiyorum ben.
Bende yok, sargı var, al.
At.
Vazgeç.
Tamam severiz saygıyı. Ben gidiyorum.
Dev.
Ne haber lan? Yattın öyle oturuyorsun beleşten. Biz burada adam öldürüyoruz, sen orada yatıyorsun. Oluyor mu lan?
<laughs> Şurada gel. <laughs>
Bombam kalmadı. Bomba bu atan.
Sus lan, bağırma gerizekalı videoda.
Bomba bomba.
Kimde araba var?
Bende motor var.
Kim sıkıyor?
Hangi salak benim motorumu patlatıyor?
Devrim sala.
Vallahi döveceğim ha. Lan daha taksiti bitmedi lan.
<laughs>
İki seviye kask var burada. O üst seviye yelek. Ben üst seviye zırhımı tamamladım. Çanta, kask.
Şu bir numarayı patlatalım mı ya?
Bombamız yok ki. <laughs> O da var.
Devrim şu bir numarayı patlatak mı?
Dev motoru patlatacak, daha da bir şey patlatacak.
He, bir numarayı. Oğlum bir numarayı yerine onu patlatacağız lan.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi hazır olun.
Şimdi eğlence başlıyor. Ama bombamız yok. Ay. Oğlum bomba bulmam lazım.
Aldım ben, bana lazım değil.
DP var bende de.
Fazlasıyla var bende.
Aa, buldum buldum, bombayı buldum.
At devrimi, at devrimi.
Evet, nerede?
Vay vay. Atsana.
Biri atıyor bomba.
Ben atıyorum, ben sis atıyorum, at.
Tamam dur, geliyorum.
<laughs> Korktu mu lan devrim? Hadi lan hadi.
Oğlum kaçtı ya. Hani kaçmayacaktı bu arada?
Attın mı yani?
Kaçtı kaçtı. Attım tabii. Patladı ya. Duymadım.
Dur, bir dakika daha çekeriz. Oha.
Lan lan bomba attı.
<laughs> Lan lan nerede lan bomba?
Aa, arkada.
O sis atmış. <laughs>
Hayvan sen bekle, sen bize sis atıyorsun, ben sana el atacağım. Buldum yine bomba. Dev altı.
Geliyor dev, kör olacaksın birazdan.
Evet. Oldu mu?
Oho. Lan bana atıyorsun el bombasını. Atma. Kim? Allah bana inşallah isabet etmez.
<laughs> Sen mi oldun kör?
Yok.
Sende kar mı var?
Bende kar yok. Hadi oğlum el bombası harcayalım.
Tamam dur, buldum ya.
Yemin et lan. Patlat patlat patlat.
Lan.
Yine yemedi. Hani lan fişek? Söyle lan, adam sen gösterirsin. Göster lan.
Ben inanmadım.
Mal, mal diye sana derler.
Hadi oğlum bir şey.
Oğlum bulamadım bulamadım.
Sus oğlum, bağırma fazla ya.
Ne diyorsun?
Fazla bağırma videodayım.
Aa buldum şimdi, buldum buldum. Gel.
Ver bana, ver bana ver.
Al.
Ver.
Ana.
Bana ver. Bana ver.
Adam vardı, tamam gel gel, neredesin gel.
Sus, bağırma fazla diyorum da. Ver.
Neredesin oğlum? Loot'ta mısın sen?
Ha devrimmişsin lan sen. Dur geliyor. Neredesin?
Oğlum loot'ta bir M4'ünüz yok mu ya?
Gel ver. Ver.
Gel al şunu.
Molotof ver.
Bu sefer %100 oluyor.
Hadi. Bekle oğlum bekle.
Dev ne haber? O sıkıyorlar lan çocuğa. Çocuğu baydılar. Lan baydılar zaten. Atma. Atma.
Anam.
Atma git çocuk gitti.
<laughs>
Akşam ders başlayacak. Boşa gitti çocuk.
İşiniz oyun mu sizin ya? Bırak.